Aşure yapımı: 2 su bardağı aşurelik buğday, 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı fasulye, yarım su bardağı sarı üzüm, 2 su bardağı doğranmış kayısı, 1 su bardağı doğranmış incir, 1 çay bardağı kuş üzümü, isteğe bağlı 1 su bardağı süt, süslemek için fındık, ceviz, fıstık, nar. Bakliyatları akşamdan suda bekletiyoruz. Sabah bol suyla yıkayıp fasulyeyi 30 dakika, nohutu da 45 dakika kaynatıp suyunu süzüyoruz. 3 litre suda 50 dakika haşlanan buğdaya haşlanmış nohut ve fasulyeyi ekliyoruz. 15 dakika birlikte kaynatıp iyice yıkanan sarı üzüm ve kuş üzümünü ekleyip 10 dakika daha pişiriyoruz. 10 dakika kaynama sonrası doğranmış kayısıyı ekliyoruz. 10 dakika kaynatıp doğranmış inciri ekliyoruz. 5 dakika daha kaynatıp dinlendiriyoruz. İsteğe bağlı 1 su bardağı süt ekleyebilirsiniz. Ve sunum afiyet olsun.